Aşka inanıyordu. Her şeyini geride bıraktı. Ailesini, dostlarını, ülkesini. Ve tatlı vaatlerle, umut dolu bir yürekle Türkiye'ye gitti. Ama gerçek acımasızdı. Onu korumaya yemin eden adam, onu hiç sevmeyen birinin soğukluğuyla ona ihanet etti. Yalanlar, utanç, toplum önünde aşağılanma ve sanki bunlar yetmiyormuş gibi. Çevresindeki toplum ona sırtını döndü. Ona saf diyorlardı. Onun hatası olduğunu söylediler. İzole edilmiş. Yıkıldı. Yabancı bir ülkede yalnızım, kalbim paramparça, ruhum kanıyor. Vazgeçmeyi düşündü. Gerçekten öyle düşünüyordu. Ama içindeki bir şey, küçük, neredeyse sönmüş bir alev, ölmeyi reddediyordu. Gün geçtikçe parçaları birleştiriyordu. Dili öğrendim. Sessizce çalıştı. Çalıştım, düştüm, kalktım. Kimse görmedi. Ama yeniden doğuyordu. Bugün aynı aşağılanan kadın. Kendi işinin sahibi. Akıcıdır, saygı duyulur, hayranlık duyulur. Ve öfkelenmeden geriye bak. Çünkü anlamıştı. Acı köprüydü. Reddedilme, ders ve yalnızlık. Onun kendini yeniden bulduğu alandı. İntikam için geri dönmedi. Kendini kanıtlamak için ayağa kalktı. Ve öyle de oldu. Çünkü dünya sana sırtını dönebilir. Ama kendinize sırtınızı dönmediğiniz sürece hala bir şans var. Hala yeni bir başlangıç var.